Hepinize merhaba çiçeklerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni videoda daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün sizlerle soru-cevap çekiyoruz. Zaten ben size e, dün bir video atmıştım. Neydi onun ismi? Ha, e, soru-cevap videosu çekeceğim. Yorumları bekliyorum sorularınızı diye. Herkes cevaplayabileceğim sorular yazmış çok şükür. E, şimdi ben yanımda Milky var ve saçlarını aldım. Çünkü ben onun tokasını aldım ve bana çok kızdı. Hatta bana bir, bir kere vurmuş olabilir.
Evet milkshake'ler benim tokamı aldı ve beni çok sinirlendi.
E,
Bakar mısın saçımın haline? Evet, bu arada bugün soruları ben soracağım.
Evet, o yüzden senin telefonunu getiriyorum.
Hemen getir.
Al.
Teşekkür ederim canım benim. Köle çalış.
Bana köle deme. Saçlarını yolarım seni. Zaten açık, daha rahat yolarım. <laughs> Ee, neyse.
Ne kadar komik.
Şimdi ilk yorumumuza başlayalım.
İlk, evet.
Evet, ilk sorumuz gelsin bakayım.
E, Toca Life Gui'nin fanından ulaşmak istediğin abone hedefi nedir?
Ee, yalnız Guin diyor. <laughs> Evet tamam. Neydi? Ulaşmak istediğim abone sayısı mı?
Aynen, ulaşmak istediğin abone sayısı.
Şu an ulaşmak istediğim abone sayısını hemen söyleyeyim. Şu an ulaşmak istediğim iki yüz. Sonra üç yüze çıkar ama yani aslında istediğim bin ama hemen öyle daha yüzken binlere yükselmek tabii ki de e, yükselme isteği biraz saçma olur diye iki yüze yükselmek istiyorum şu an. E, şimdi o zaman sıradaki, yani bunun cevabı da bu işte. E, o zaman sıradaki soruya geçelim.
Evet, ikinci sorumuz Toca Life Karamel'inden gelmiş. Gerçek yaşın ve doğum tarihin.
E, bunu söyleyeyim. Oyunda aslında büyük çünkü hani oyunda ben kendi evine çıkıyor ya herkes. O yüzden oyunda büyük gibi gözüküyor ama aslında dokuz. E, gerçek yaşım <laughs> az önce söyledim. dokuzdu ama ona gireceğim. Şubat ayında bir ay sonra ona giriyorum. Ee, e, iki bin on ikide doğdum.
iki bin on iki doğum.
on yaşıma gireceğim.
on üç Şubat'ta doğdum.
Ya sus ya, niye benim adıma konuşuyor? Bakın duyuyor musunuz? Fısıl fısıl arkada on üç Şubat'ta doğdum. iki bin yirmi ikide doğdum. Allah söylerim. Ee, şey on üç ya bak hala fısıldıyor ya.
Ne kadar komik.
Şimdi bak. Ee, şimdi söylüyorum tekrardan.
Evet, tamam tamam.
on yaşındayım. iki bin on ikide on üç Şubat'ta doğdum. E, Allah ceza vermesin.
Evet, şimdi sıradaki sorumuza
<laughs> Geçtik. Sıradaki sorumuzu sor bakayım.
Evet, sıradaki sorumuz B diye biri nerelisin diye sormuşlar.
Yalnız ismi de çok komik değil mi?
<laughs> B.
B. Ne haber B? Neydi?
Nerelisin?
Nereyim? Ben Rizeliyim.
Ee, Rizeliyim ama anne tarafım Trakyalı. Yani annem Trakyalı ve ben küçükken annem ben Trakyalıyım diyordum. Bundan bir <laughs> sene önce o kadar da küçük değil. Ben Trakyalıyım diyordum çünkü anneme daha düşkünüm. O yüzden Trakyalıyım diyordum. Neyse sıradaki sorumuza geçelim. Bu kadar da önemli değil.
Evet, sıradaki sorumuzu oku bakayım Milk. Kapandı diye biri en çok yapmayı sevdiğin şey diye sormuş.
Kapandım. Kanalı kapatmış bir şeylerden dolayı.
Kanalını kapatmış muhtemelen.
Neyse. Ee, en çok yapmayı sevdiğim şey mi?
Aynen.
En çok yapmayı sevdiğim şey şu. Yani dans edip şarkı söylemek. Ee, belki bir ara videolarda görürsünüz ama çok fazla dans etmiyorum, şarkı söylemiyorum videolarda çünkü utanıyorum. Ee, tamam. Şimdi Allah ne oluyor ya, oyuna bir şeyler oluyor bugün. Ne demiştim? Ha, dans edip şarkı söylemeye bayılıyorum. Şimdi sıradaki sorumuza geçelim. Sıradaki, sıradaki sorumuzu söylemek.
Toka, Toca Boca oyuncusundan gelmiş. En sevdiğin renk.
En sevdiğim renk mi? Hemen söylüyorum. Şimdi bunu yorumlara tahmin edin, tamam mı? Bu videoyu durdurun. Yorumlara yazın ama bak hile yapmayın sakın. Yor izleyip de söylemeyin. Ee, söylüyorum hemen rengi. Benim en sevdiğim renk pembe. Sonra yeşil. Aslında önceden yeşil de ama pembeye döndü sonra. Çünkü ben unicornlara bayıldığım için pembe. Ee, önceden yeşildi ve hani ben şunu öğrendikten sonra daha çok yeşil sevmeye başladım.
<coughs>
Allah'ın en sevdiği renk yeşilmiş. Onu öğrendikten sonra yeşil daha çok sevmeye başladım. Ama sonra ben pembeye bayılmaya başladım. Hatta şu anda üstümde pembe var gerçekte. Her şeyim pembe şu an. Çorabım bile pembe.
Bu arada ben de şunu söylemek istiyorum.
Sokam da pembe.
Milkshake'ler, benim de en sevdiğim renk siyah ve mavi. Ya bebek mavisini daha çok seviyorum. Koyu siyahı da aynı şekilde ki benim saçlarım siyah, gözlerim siyah. İşte benim neredeyse her şeyim siyah yani. Ten rengim bile kahverengi. Yani işte bana mavi çok tatlı geliyor. Siyah da çok asil geliyor.
Asil. <laughs> Çok güzel bir kelime.
Asil.
Tamam. Ee, şimdi ne ne diyorduk be biz? Ha, pembeyi çıkıyor. Bu arada bu milk var ya. Dedi ya benim saçlarım siyah.
Evet.
Yalan, yalan söylüyorsun.
Çok çok koyu kahverengi.
Yalan söylüyorsun. Evet. Aslında saçları siyah.
Ama çok çok koyu bir kahverengi.
Siyaha çok yakın. Siyaha çok yakın. Ee, aslında şöyle bir şey varmış. Kimse siyah saçlı doğmuyormuş. Siyah gibi gözükse de yani kahverenginin o kadar koyu bir tonuymuş ki hani çizemeyeceğimiz kadar bir koyu rengiymiş. Ee, yoksa siyah saçlı boyatıyorlar. Hiç kimse siyah saçlı doğmuyormuş.
Ve e, saçlarımızı aynen siyah saçlarımızı özellikle siyah boyatmak çok günahmış.
Öyleymiş. Siyah saçlı olmak günahmış zaten. Hayır hayır, boyatmak günah değilmiş. Zaten siyah saçlı e, yok ya, ben boyatmak günah diye bir şey duymadım.
Boyatmak da günah.
Ama olabilir de ben bilmiyorum valla.
Ben duydum.
Araştırırsınız artık saçlarımızı siyah boyatmak günah mı diye. Valla ben hiç bilmiyorum.
Aynen. Diğer sorumuza geçelim bence.
Ee, annem bir ara boyatmış gençken saçlarını siyah. Neyse bu kadar dibe girmeye gerek yok. O zaman sıradaki sorumuza geçelim. Hadi geçelim.
Sıradaki sorumuzu oku bakayım. Canım Milkim.
Evet, şimdi e, söyleyeyim İngilizce birinin ismi, İngiliz birinin ismi, onun için söyleyemeyebilirim. Billie Eilish Edit'ten gelmiş. Taşınmayı hiç düşündün mü?
Bu arada ismini doğru söyledim. Billie Eilish'in fanıyım. Ee, ama onu o kızın fanı değilim. Şarkıcının fanıyım. Ee, şimdi ilk önce şunu söylemek istiyorum ki benim abonelerimden, yani videolarımdan da görmek üzere o kız bana yorum atmıştı ama benden özür diledi ve e, sildi yorumlarını. O yüzden şimdi şey yapıyor. Hatta bana abone bile. Neyse e, ne demişti? Taşınmayı seviyor musun demişti.
Hayır, taşınmayı hiç düşündün mü?
Taşımayı düşündüm. Hatta size bir şey söyleyeyim mi? Ben sizden gizli gizli taşındım bile. Ama benim dediğim gibi kameram bozuktu ve sınavlara çalışmaktan videoyu çekemiyorum. Editlemek de çok zor. Kapak fotoğrafı yap, editle, onu yap, bunu yap, şunu yap. Çünkü hani sen karakterinin fotoğrafını çekiyorsun, onu kesiyorsun, sonra geri koyuyorsun, sonra video editliyorsun falan. Bir sürü işi var bu video yapmanın. Yani bir like hak ediyor diyebilirim. Sizden hiç istemediğim bir şey isterim şu an.
Bu arada
Like alıp abone olmayı unutmayın. Ee, hiç taşımayı düşündüm, evet. Hatta bin kez düşündüm. Çünkü bu ev iki katlı ya. Şimdi aşağı in yukarı in, aşağı in yukarı in, ben sıkılıyorum öyle. Çünkü iki saat bekliyorum video çekirken, çekerken hani böyle kalıyor. Bir yere giderken hıp hızlı gidemiyorum. İki saat beklemek zorunda kalıyorum. O yüzden bir kere eski Rainbow evime taşındım. Öyle yani. Neyse. He, sen ne diyordun söyle. Lafımı böldün az önce.
e, bu arada dört tane e, sorumuz kalmış.
Tamam. Ee, şimdi o zaman sıradaki soruya geçelim.
Bak,
Evet, dur dedin. Ne oldu?
e, şey diyecektim. Bence videonun sonunda şey yapalım. Böyle bu videoya yorum yapanların tüm hepsinin ismini okuyayım. Yani soru soranların. Bence şey abone...
Zaten okuyorsun ya. <laughs>
Ne kadar komik.
Hayır olsun, gene ayrıntılı bir şekilde okuyalım derim ben.
Neyse hadi soruya geçelim. Tamam, soruya geçtik.
Tamam.
Şimdi soruyu oku bakayım.
Evet, Toca Life sütten gelmiş. Onun gibi olmak istediğim Toca Tuber.
Toca Life Queen. Tamam tamam bu kadar hızlı olmamalıydı. E, Toca Life Queen, çünkü Toca Life Queen'i ben çok seviyorum. Böyle yani onun gibi değil de şöyle onun kadar böyle e, sesi güzel, eğlenceli, komik. Böyle onu bir sürü seven takipçilerim olsun ve onun gibi olmak isterdim. Çünkü hani böyle cidden yüz aboneyi hak ettiğini düşünüyorum ben. Plaketi de hak ediyor bence. E, bana göre öyle yani. Başkalarına göre bilmiyorum. Zaten hani ben Neo Toka'yı da seviyordum bu arada ama e, bu yüzden linç de yediğim olmuştu benim bazı videolarda. E, Neo Toka'yı nasıl seversin falan diye eskiden. Öyle yani. Neyse sıradaki sorumuza geçelim. Cevabım Toca Life Queen.
Evet, en samimi bulduğun YouTuber bu arada Ünlü Yüz Birleştirme adlı birinden gelmiş.
Evet, en samimi bulduğum YouTuber hemen söylüyorum. Ya arkadaşım diye hani arkadaşım Ama kardeşim de var. Kardeşimi daha böyle çok seviyorum. Onun ismi neydi? Senin ismin neydi şey Milk?
Benim ismim e, linke koyarız çünkü söyleyemiyorum ben bile.
E, şimdi o kanalını değiştirdi. Toca Life videoları çekmiyor artık. Böyle az bilinen ilginç bilgiler falan diye videolar çekiyor.
İşte en güzel burç vesaire.
E, onun gibi ben onun videoları seviyorum ama ondan sonra da arkadaşımın kanalı geliyor diyebilirim mesela. Neyse, sıradaki soru.
Kısacası en samimi bulduğun YouTuber.
Sen.
<laughs> Tabii ki. Bu arada e, milkshake'ler e, ünlü yüz birleştirme aslında en çok sevdiğin insan yapmış ama ben bu soruyu değiştirmek istedim. En samimi bulduğun YouTuber yapmak istedim. Eğer değiştirmemi istemiyorsa kusura bakma. E, yapacak bir şeyimiz yok.
Yani e, bu soru biraz tartışılır bir soru.
Çünkü en aynen tartışılır bir soru çünkü o kadar çok sevdiğimiz var ki.
Mesela benim hani gerçek hayatta abim var, ablam var, kardeşlerim var, annem babam var. Hangisini söyleyeyim ki ben şimdi yani? Ee,
Kısacası ailem olarak yapılabilir.
aynen. Siz bunu en bulunur samimi şey olarak okursunuz. Neyse, sıradaki sorumuza geçelim.
Geçiyoruz.
Oku bakayım Milk'ciğim. Seni içeceğim birazdan.
Evet. Roblox, Roblox oyuncusu kırk beş ten gelmiş. En sevdiğin yemek nedir?
Ay, bunun cevabını herkes çok iyi biliyor. Aa, yüzüyor muyuz Milk Hanım?
Atladım havuza. Düştüm yani.
Tamam tamam. Ee, neydi? Ha, en çok sevdiğim yemek. Bunu herkes bilir. Tabii ki sarma. Ee, bunu tahmin etmeliyiz. Tabii ki de ben sarmaya bayılıyorum. Sarma ve biber dolması mı ne var ya, onu seviyorum. Çünkü bayılıyorum ben onlara.
Dolma.
Yani kısaca e, dolma <laughs> dolma seviyorum kısaca. Neyse, sıradaki yorumu oku. Yorum var mı başka? Var mı?
Evet, bir tane daha var.
Tamam, o zaman son yorum ya da son olmayan yorumu okumaya gidiyoruz.
Oku.
Son yorum.
Evet, benim benim benim
Ben.
benim sorduğum bir soru. E, bu arada benim kanalımı açıklamaya bırakacağız. Ben ismimi okuyamadığım için okumayacağım. Bir Toka Bok, Toca Boca filmi çekmeyi düş.
Toku poka.
Ne kadar komik.
Poka, özür dileriz sen. Tamam, şey neydi ha, oku.
Bir Toca Boca filmi çekmeyi düşünüyor musun?
Hala Toku poka diyor ya. <laughs> Yazacağım şimdi seni. Evet.
E, tamam, doğrusunu siz bilirsiniz zaten.
Toca Boca işte. Üf.
Toca Life World'da bir film çekmeyi düşünüyor musun?
Evet. Ama yani siz bana yoruma yazın. Konusu ne olsun kısaca, yani özetle şöyle mesela fakirlik gibi bir şey yazın. Hemen ben ondan bir konu çıkartayım ya da <laughs> ya Zeyna şu an arkada ayıp da özür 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 hareketler yapıyorsun. Neyse tamam. Aa, şimdi ne yapıyorsun? <laughs> Saçma sapan hareketler yapıyor. Oyunda bile yapıyor. <laughs> Neyse tamam. Ee, neydi? Ha, düşünüyorum. Siz bana yoruma ya, ya, ya sıkma şunu ya. Ee, şey neydi be?
Betül. Ay Betül. <laughs>
<laughs>
Milk, milkshake'in üstüne dezenfektan sıkıyoruz. Fışk fışk.
Aa! Tamam. Ee, şimdi neydi? Ha, evet düşün. Ya yapma! Gözüme geldi. Ee, şey <clears throat> evet düşünüyorum. Siz yorumda bekliyorum. <laughs> Yoruma bekliyorum sizin şeylerinizi. Bana film ismi söyle. Bana film ismi söyleyin, tamam mı? Neyse, bugünlük bu kadardı. Sizi sevmiyoruz. <laughs> Şaka şaka, ben sizi sevmez olur muyum hiç? Sizi seviyorum çünkü.
Ben sevmiyorum.
Telefonu kırdın!
<laughs> Ben sevmiyorum.
Sen sev... Ne? Siz bunu takmayın, tamam mı?
Anne çok bağır.
Evet, siz bunu aldırmayın, tamam, çok vardık. Ee, siz bunu aldırmayın. Neyse, sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim. Bugünlük bu kadardı. Ee, videomu like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye. Şu an Burak poz yapıyor burada.
Bye bye.